Abi benim küçük ortaokul zamanım Ali'nin Dünyası diye bir kitap şey dergi çıkarmışlardı.
Ali'nin dünyası.
Bayağı iyiydi. Bütün seti var onun. Birinci sayıdan son sayıya kadar sağlam bir dergiydi.
Akta günaydın.
Bu ikisilara ne olmuş lan benim? Hiçbir şey çalışmıyor. Neyse.
Eskiden güzeldi ya. Şu an o kadar şey gelmiyor. O, ne oluyor? Bir şey oluyor.
Hiç.
Bir şey oldu.
Günaydın.
Niye tek?
Günaydın Akto.
Ne bileyim tek başına invade geldi ama.
Ne yapıyor bu?
Belki korku salmak istedi ya bize.
Rece yürü, ben de yürüyorum.
T C K yüz bir hükümlüsü. T C K yüz bir ne?
Evet.
Ay.
Gel buraya. Buraya yapalım.
Tamam yürümüyorum.
Şuraya bakalım.
Geliyorum da ya oradalarsa?
Chat T C K yüz bire baksanıza bir neymiş?
O gün ya yerleştirme listesi yapıyorum. Harran Üniversitesi çıkıyor kanka. E iyi kanka gidersin.
Görmüyoruz. Yok görüşüm.
Önüme geçeydin.
Bana Kazakistan üniversite
Bari.
Ay.
çıktı.
Oğlum Zantares var lan Ebo karşında. Yarrağı yedi. Oyun bitti.
Ama bu adam çok iyi ya. Bu adam çok iyi ya.
Oyun bitti.
Öyle durumlarda direkt önüme geç mesela. Hiç beklemene bile gerek yok.
Evet evet.
Helal olsun.
Yanlış klik attım.
Enti dediğimiz olan flash bile kullanmadım.
Öğreneceğim ya. Öğreneceğim.
Öğreneceksin. Fark ettim.
Niye bunlar değişmiş lane'e? Hayırdır baba?
Biraz seviye gerisi yaşayacağız ama.
Seviye gerisi.
Şi- bir e, anlamı da e, bu Vayne'in bariyerini kullandı mı?
Aa ama.
Bariyerini
Kullandı kullandı
Evet. Evet evet.
kullandı galiba.
kullandı.
Okey.
Evet bariyer attı. Bu da Ignite'ini attı.
Okey. Nautilus'ta da Ignite yok. Hiçbir şey yok. Bunlar bize herhangi bir şekilde Q tutturursa bu arada tekrardan trade'e girebiliriz. Hiç problem yok. Aynen. Böyle zevkine dürtebildiğini dürt. Ya gelemez öyle, öyle bir lüks yok.
Slow yiyeceksin zaten. Niye uğraşıyorsun ki ne? O bu ce.
Sen kaşınıyorsun. Ayrıca daha kaç kere daha Yone'ye karşı oynayacağım ya. Sal beni amına kodum.
Q'nun impact'liği gördün mü?
Gördüm.
Ya bir tane daha vurayım lan. Ee, tam bitimine vurdum ya.
Her bir saygısızlık yaptığında kafası.
Flash. <laughs> Ay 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 ay.
Bu lane'de ufak bir saygısızlık her şeye bedel olur.
Ali gelirsen bunu keseriz bu arada. üç canı var.
Tamam.
Gel burayı da e, plate alalım. İttirelim burayı da ardından çıkalım direkt.
Totem attı muhtemelen ama problem olmaz.
Yok benim.
Okey okey okey.
on üç saniye E M. Oynadı üstüme.
Öldü.
Beş.
Öldü öldü.
Kaçarsın herhalde.
Ne yaptı?
Beklemedim.
Kaçarım şimdi, bir şey olmaz.
Salağa bak.
Böyle bir riske burada gelirse bir kere daha ölür.
Flash'ı da yok.
Sana kaldı ha.
Aa.
Ben base'de değilmişim.
Şey alabildim mi?
Neyden sana? Asist aldım. Neyden sana kaldı?
Kanka muhtemelen üstüme flash attı ya. Ben bir tane oto atak attım. O oto atak ne dedim amına koyayım.
Ortalık kadar.
Atak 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 dedim. Oto atak attım, o gitti herhalde. Sen, sen ne dersen de.
<clears throat>
Abi Can Bonomo sevenler burada mı peki?
Baba bir Can Bonomo kalp alabilir miyiz ya? Hiç sebepsiz öyle.
Evet abi ne olur ya. Çağatay Akman yarrağı kıskansın ya. Ne olur ya.
Evet. Herhangi bir şekilde üzerimize atlayan herhangi biri şu an ölü sayılabilir.
Flash'a gitti. Sen niye şey gibi konuştun? YouTuber var ya şu anda bu soğukta on dakika geçirmek. Adamın adını unuttum.
Ben de unuttum.
Totem atsam. Totem atıyorum.
At at.
Bay Maya Vlad. <clears throat>
Bana hook tutturmasını bekliyorum ama tuttu atmıyordu hiçbir şey ya. Öğrendi herhalde artık. Nerede girip nerede girmemesi gerektiğini. İmparator.
Yarrağım ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Niye kule iti yedim durduk yere?
Ormanları kim bunun? Evelynn. Okey.
Mal gibi oynuyor.
Abi hep böyle binde kalıyor ya. Böyle bir şey alamıyorum amına koyayım. Hep binde dönüyorum base'e.
Baktım karşı
Tamam. Geri gel.
bir süre değiştim.
Niyazi benim yayından sonra istiyorsan sana tercih yaptırayım. Ezik müzik Niyazi.
Bunlara da oynarız bu arada. Hiç problem yok. Bunlara bile oynarız.
Seni bir Gabar Dağı'na çıkarayım da gör amına koyayım.
Lan benim ultiyi dojladı ya.
Ebo, Ebo.
Tamam tamam problem yok.
Sen ok.
Ben ikide ikiyi almak için yaptım onu.
Sen ok. Sen niye okuyorsun bu arada Bone? Sen askere de gittin.
Ölmeye diye girdim zaten. Şey diye girmedim ya. Kazanırım diye girmedim oraya. Seviye çıkartıyor.
Keyfi. Pezevenge bak ya.
Seviye çıkartıyor adam. Saatlerdir ölüyor.
Patlatıyor ya bir de.
Seviye çıkartıyor.
Doj attı ya Q'yle.
Adam adamın hayatındaki heyecan yeni okul ya.
Ekran vereyim sana.
Havalıydı.
Yahuda Agama ve ekran vakti gelmiş. İmparator gelmiş odaya.
Hmm.
Hı. Ne yapıyor? Tek bu.
Hı hı.
Ya tutuşturunu bir tur
Geldi arkadaşlar.
Oo, tek değilmiş.
Evelynn geldi.
sikeyim ya.
Tek değilmiş.
Tutuşturunu bir tur sikeyim ya.
Öyle.
Evelynn nerede? Görüyor muyuz?
Burada.
Burada.
Okey.
Burada.
Buradalar.
Arkandayım. Ama uzağım. Hı.
Bir tane plate alırım artık ya, yeter.
Tipe baksana. Tam çok güzel orası. Ah. Şusu geldi. Çok güzel. Kayıtlarsınız ya orayı. Eyvah. Çok büyük stun.
Amlaç tasarımı ne amına koyayım? Öyle bir bölüm mü varmış?
beş nokta yirmi sekiz saniye C C diyorum beyler.
Evet evet. Bir, bir kere seni E ile duvara yapıştırdı Vayne. Bir de Evelynn kalp attı değil mi orada?
Bir baksana bu ne? Ne demekmiş? Amlaj ne amına koyayım? İlk kez duydum.
Kulaklığımın şarjını şimdi değiştirdim. Alo.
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 Ha tamam.
Gele ses.
My, orası my bad'ti.
Yapacak bir şey yok. Unlock edeceğiz. Geçeceğiz. Bu C C'leri sana bekletmişler.
beş nokta yirmi sekiz saniyenin anasını siktimin evlatları ya. Oyun oynamamışım amına.
Ben burayı ittirip bir base atsam.
Vlad kayıp.
Hah.
<laughs> Kolay bu.
Şöyle bakak hele.
Bekle. Geldim.
Benim itemim bitti Kraken. Olan bir fight'te direkt öldüler.
Merhaba.
Selamlar.
Aleykümselam Alp Başkanım.
Nasılsın canım? Alp'cim çok özledim seni bugün.
Gel.
Bak Nautilus'u bile öldürürüz şu an, hiç problem yok.
Niye öldürür? Ay, Niye, niye özledin?
O ne demek ya?
Atsın.
Ali?
Ne bileyim, bir şey mi oldu?
Kanka
Okey okey okey. Devam et. My bad ora.
Bunlar niye bu kadar rahat?
Sen yanımda dur da. Geri kalana
Onu aldıktan
Int var.
bakarız.
sonra tapa yürür müsün Ali?
Geliyor.
T P atacağım.
Hemen geldim.
Yürü. Ama tipi şu an atarsan adam kaçar.
Kaçıyor zaten.
Ben markete gidiyorum ya. Kim kim oynuyorsunuz lan?
Hmm, biz de altıyız değil mi?
Hı hı.
Abi yine zeytinli poğaça baktım ha.
İkimizden birine.
Şuradaydı ama.
İkimizden birini tutacak.
Yok ya, Zeytin Poğaça yok bugün.
Gitti gitti.
Ne gitti bu? Ne?
Agresifleşelim biraz.
Bugün ne günü?
Sadece sigara ve su.
Çok iyisin oğlum.
Sigara ve su mu?
Tamam.
Ulan ne zenginlik
Evet.
Çok güzel, çok güzel.
be. Para var abi adamda.
Ay.
Tamam mısın? Deniz suyunu filtreliyorum.
Ha.
Wow.
İşte en sevdiğim, en
Agresif bir piço görüyorsunuz.
Helal olsun.
sevdiğim. Deniz suyunu filtreliyorum.
Şey mi yapıyorsun? Raftaki gibi bir sistem koyup altına ateş koyup
Evet. Kömür, yosun, ee, neydi?
Biz kimi gördük?
Toprak.
Bilmiyorum kim olduğunu bilmiyorum. Evelynn olabilir belki.
clay beyler.
Ne?
Kuru.
Olabilir mi?
Daldım birini gördüm sanki.
O nasıl oldu? O nasıl oldu?
O
Emin olamadım ama.
Chat gördünüz mü onu?
taptaymış yo.
Ananı sikerim!
Burada biraz bekletiyorum bak bilerek. Sanki vuruyormuş gibi. Eğer ki gelirlerse bundan bir anda reset alıp üzerlerine koşturacağım. Buff veremiyoruz.
Lan önce ben attım lan.
Bir de büyük ölecek.
Ver.
Bir şey söyleyeceğim. Y K S açıklandı mı?
Evet.
Hı hı.
Tam çok güzel.
Ne zaman açıklandı?
Sıra bunda.
Sabah.
Bir gayip bir gayip bir gayip.
Aa dur, kardeşimi uyandırıp sor baktırayım ama.
Oğlum deccal misin?
Dayak vakti.
Yapma çocuğa. Ne dayak vakti mi harbi?
İşte bu.
Kalk kalk kalk.
Bir de annesi de öğretmen var ya.
Ama bekliyoruz.
Nasıl şimdi baskı kurar? O baskıyı hissettim yani.
Ama annesi resim öğretmeni ne alakalı?
Benim K D.
Fena.
Ya oğlum olsun, o öğretmenlerin hepsinde var o.
Powerful.
Bekleyeceğim.
Bekle.
En kötü resim öğretmeni olur işte. Vardır genlerinde.
Olamazsa sıkıntı.
<laughs> Tanıdığım vardı, Almanya'da yaşıyor bro ya.
Sıkıntılı.
Ay anneni sikeyim ya.
Bu benim nasıl önüme
Problem değil.
Abi
geçti ya level'da? Ve amına kodum çocuk.
abi
Her türlü halledeceğiz.
ya bir canlı kanka ya.
Üf, yakaladım yakaladım. Ultisiyle kurtuldu değil mi? Oradan bahsediyorsun.
Çok kötü oynuyorsun Vlad.
Şu villada bir gir bakayım ya. Nasıl giriyormuşum bir göreyim seni.
Geliyorum.
Baitleyeyim onu biraz şöyle.
Vex ultiyle gir.
Totem olabilir mi?
Abi giremem, ölürüm.
Burayı alacağız. Burayı istiyorum. Yapacak bir şey yok.
Geldiler.
Dikkat et.
Aha. Siktir git hadi.
Ben base atayım mı?
Rahat.
Götümü sıktım bir.
Yine ejder sesi geldi. Reco senin çarını sikerim he. Bak oğlum sese bak gelen. Ne yapıyor bu?
Benden mi geliyor?
Evet.
Neredesin?
Karabalta mı alınır ya? Chat ne alınır?
Orada da değil. Gel yukarıya gidelim o zaman.
Sterak mı yoksa ya? Bir Sterak kovaladım gibi geldi bana.
Ay o ne? Öldü bu.
Şuradaki aynen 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 aynen. Öyle yapacağım. Şuradaki erikleri yiyorum. Yavaş yavaş darlayabilirsin onu.
Gel lan buraya zibidi.
Geldim. Hadi tamam.
Görüşmek ki.
O biraz vuruyor, dikkat et.
Hı?
O biraz vuruyor, dikkat et.
Ya yalvarırım vursun.
Ben öldüm.
Ay. Benim panik flash.
Gerizekalı ben range'im ya. Malos.
Nice.
Kalkanım yetmedi.
Enti enti. Bende de bariyer var zannettim de girdim. Normalde biraz daha açık kollayacaktım. Tamam.
Beyler bu bot beni kesiyor.
<laughs>
<laughs>
Bunu alacağım.
Oğlum Vex'im ben, dört kişi niye bana geliyor ama?
Öyle
Etiketlerde niye R T var?
Eloy'im sanki ya.
Seviyorum. Sevdam büyük.
Herkes aynı şeyi soruyor. <laughs>
Sevdam büyük.
Bütün... Neyse tamam. Bir şaka yapacağım sana yayından sonra.
Tamam unutma.
Geliyorum ama uzağım. Uzağım.
Bana heal alıyor.
E dibindeydin.
Ali ora biraz zor
<laughs> Dibinde
Ya.
kanka.
yapmadın hiçbir şey.
Hayır buradayım buradaydım. Atamadım. Vallahi spamladım üstüne.
<laughs>
Yemin ederim spamladım.
İyi o zaman. Enti.
Bir W koymuşum kanka. Adam ultiyle beni kesemedi.
Bozdum biçmeyi.
Alamet alıyor olabilir mi?
Garip garip kule altında böyle takaslar falan girmeye kalkarlar. Ulti göndereceğim.
Geride base atıyor. Götü yemedi.
Okey. O hala daha burada galiba base atıyor. O yüzden onu kollamaya çalışıyor.
Hmm.
Base attı artık.
Yardım edin.
Okey.
Sikim şu Vex'le ulti tutturmak ne zormuş ya.
Sen yine çar mı deniyorsun?
Ece de kanka her oyun çar deniyor ki.
Midvayne oynadı.
Benden yarek.
Nasıl değmedi lan o? Neyse.
Bak yine base sesi geliyor. Oğlum ejder sesi geliyor sürekli.
Abi T P attım ya, ondan geldi.
Canım yok.
Yarram dönüştüm, ne yapacaksın?
Abi kill alamıyorum.
Tamam tamam.
Gideceğim.
Ah be kuzum. Biraz daha.
Aklımı yitireceğim.
Sana vursun istemedim.
Dayanaydın kay- anladım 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 anladım. Ben kayıtlardım diyecektim onu.
Kill alamıyorum.
O da öldü. Okey ya. Benim kaç kere öldüğümün önemi yok. İlk ölüşümmüş
Benim
Bulat geliyor
la bu beni.
hayatımın bir değeri.
olabilir bota.
Onu da kesersen bir ve beş atacaksın artık yeter. Ejder.
Tamam, agresifleşmeyeyim daha da fazla. Buna kafi diyeyim artık.
Lan şu kuleyi bir aldırtmadılar, amına koyacağım ya.
Ha, efendim ne oldu?
Her zaman yapacağım değil mi bu şakayı?
Evet geciktim biraz bu sefer.
Sen kimsin abi?
Pis kaçtı.
Kendine.
Yani kötü olmuş moruk.
Çok geç söyledin ya ama.
Kurabiye gibi yemişler onu.
Yani bu ne yapıyor burada ya?
Gide gele göreceğim yok gibi bildim.
Ben de şimdiki acıları çekmek için yine zalim seveceğim.
Ben tam W atıyordum sana.
Ejder gitti. Q attığım için.
Adama güzel bir ihtimal verdin. İyi, bir kere duvara yapıştırdı oyun başından <laughs> sonra
Gel buraya.
I can't.
kadar birini.
Ama zor düşündü ha onu da. Atladıktan sonra düşündü onu da.
Flash'im yok ki.
Bacının amına koyayım seni ben ya.
<laughs> Alsaydın keşke.
Yine araban sanayideyse tesisat yaptır aynen moruk.
Öl.
Of.
Ne çıkmalıyım Alp?
Niye ölmedi?
Sen bilirsin bu işleri baba.
Ne şey çık.
Çabuk Recep'in totem skoruna bak.
Randuin mu?
Ne çıktım bakayım?
Abi daha atmadım atmadım.
Bir şey at. Amına koyayım. Bir şey at. Bir şey at. Bir şey at.
Ee, Hullbreaker çık.
O ne?
Omurga.
Canım.
Omurga kıran mıydı?
Omurga.
Hadi lütfen.
Ay lan.
Lan W atsana direkt. Niye attı R'yi bekledin abi? <laughs> R R W niye
Abi a-
W at sen.
atmadın oğlum ya?
kamera kamerayı kamerayı kendimle almayı unuttum.
Abi abi çar deniyordum abi.
Yukarıda kaldı kamera.
Of. Abi ya.
Kes bunu. Oğlum sen.
Ulti yedim ya.
Ben bir sene yattım full yayına seksen dokuz K sayısal yapmışım, nereye yazacağım?
Var ultim oyna.
Baba nereye yazıyorsun biliyor musun?
Oynuyorum oynuyorum.
Denizli
Aa,
Samsun.
elektrik elektrik elektronik.
Samsun. Samsun.
Bak yaz yapıştır. Hayatın bir sikilsin gör hayat şeyin neymiş.
Lavladım.
Bak çok temiz hayatın
Hmm, yana geldi.
Nautilus delinin teki galiba.
sikilir ama güzel bölüm. Hocaların da ruh hastası.
Bu adam hep böyle R atıp kaçacak mı ya her şeyden?
Buradalar.
Arkana bak. Reco. Ah kör Recom ah.
Abi o onu yakalayamayız Evelynn ya.
Evelynn arkanda.
Hayır oğlum yakalardın lan, arkandaydı direkt.
Var ultim.
Ayarttı beni. Kaçıyor.
Güzel.
Hmm.
Lan Sterak niye çalıştı?
Görüş vereydin la.
Amına kodum Sterak.
Ölecektim. Ya Adicem bana çok kızıyor.
Dikkat et. Aman. Ölüyordun ha. Arkamda dur, buff ver. Ben geri kalanı halledeceğim, tamam mı? Hemen değil ama. <laughs> Saldırdıkları sıra buff ver bana.
dört saniye ki.
Ya kule bir tane vursana.
Öyle yapacağım. Biraz geri çekilelim.
Gelin al- şey alın Atakan.
Ananın ananın nikahıymış.
Em. Hey.
Hayır! Hayır! Niye bende kalkan yok? Niye?
O aradan nasıl
Ben bana vuracak
Bunu
geçirdim ama?
piçoğlu sandım.
neden hak ettim?
Sana vurdu.
Bekle. Oğlum kanka niye hareket edemiyorum?
Bakalım. Kanka şey var ya. <laughs> Nautilus var ya.
Ucube ya. Bana niye skill atıyorsun?
Şeye gidelim. Atakan'a gidelim. Gelin.
Ay ultisi duruyormuş Nautilus'un.
Evet evet.
Ya birader sen de bir siktir git hadi ya.
Bir elli saniye falan.
Çeyrek canım falan vardı benim.
seksen.
Atakan'ı mı alıyorlar onlar?
Ogi sen neredesin kanka map'te?
Ya.
Biz Yoni'yi falan görüyoruz da.
Kanka ben
Seni hiç görmedim.
vallahi ben tapta iniye kadar açtım.
<laughs> Yam yam amına koyayım. Arada fight'lara da mı
Yok.
Tamam.
Hayır hayır askerim.
Buna dönsene direkt. Geliyor geliyor.
geliyoruz?
Ali.
Yöne geldi. Geliyoruz. Kuşumuz yok burada.
O, ulti.
Selamünaleyküm.
Ulti. Oh.
Ben de işin ya. Aa lütfen lütfen.
E geldim fight'a. Hayır o kuleyi vermem. O kuleyi vermem.
Ya Allah belanı vermesin şimdi geldim ya.
Onu vermem, onu vermem, onu vermem, onu vermem.
Ebo bak sana bir şey vereceğim. Hazır mısın Ebo?
Hazırım. Oy bu ne ya böyle? Çok iyi.
Emidi arıyor bunlar.
Nerede bu O E?
Ee, base atacağım.
Yoksa çıkmış bunlar.
Şimdi de doğru geleceğim.
Oğlum ben hep bir yere gidiyorum ve bin yüz gold'um var.
Ama ben
Base'den mi öyle çıkıyorum lan acaba ben?
Ejderi alalım mı?
Beyzatayım mı?
Alalım.
Saklı
Abi
Hadi atmıyorum, geldim.
buluşmalar.
kaç item olmam lazım, ben hala hasar atamıyorum. Nerf'lü mü uçar bu kadar ya?
Oh. Bu arada.
Evet, sınav muhabbeti çeviriyorsunuz, dahil olmuyorum. Yarram ne anlatıyorsun dersiniz diye.
Arkandayım. Rahat ol. Beraber oynayacağız tamam mı burayı? Reco. Reco adamlara tutturunca, dibine girince adamların.
Mesela Sude'nin üstünden atlayabiliyor muyum? Demiyorum.
Ne diyorsun am?
Reco yiyeydin keşke lan onu.
Ben bir şey demedim. E atabiliyorsun dedim. İkimiz de yordu, ikimiz de yorduluz, gel buraya.
Git amına kodum bücürü.
Bücür diyor, benden kısasın. Salak, kulaklarım daha uzun.
Görüşürüz. Görüşürüz. Yavaşsın. Şuna bir şey söylesene.
Siktir git amına kodumun yordle dedi. Lulu yordle değil mi?
Evet. <laughs> Bücür bana bücür diyor, kendi de bücür.
Tamam.
Empes gibi mi?
Al.
Orospu çocuğu minyon.
Al. <clears throat>
E E E E E E E Sen ne yapıyorsun? E Abi çok kolay oyunlar yani. Ebo'nun götünü taşımak.
Arkadaşlar bu oyun
Hmm.
bu oyun hiçbir şey yaptım.
Ben siz sakın yat ama.
Ebo verdim hadi. İyi taşındın.
Yani Master'ı sakın pik atmayın.
T C K yüz bir hükümlüsü cezalandırıldı.
Evet, bu kim?
Evelynn niye A F K kalmış lavuk?
Niye böyle kalmış?
Ay Ali öyle oyn Ali öyle bir oynamış ki A F K bıraktırmış.
T C K.